Hepinize merhaba arkadaşlar. Aylar sonra Mobile Legends'a girdim. Yaklaşık 5-6 ay oldum ya. 6 ay falan oldu herhalde tamamıyla. Oyuna bir sürü kostüm, bir sürü yenilik gelmiş. Bu benim ikinci maçım. Bir tane deneme olarak maç attım. Şunu söyleyeceğim, hiç oynayamıyorum. O kadar kötü oynuyorum ki.
Kanka atalım bence.
Yani şu an Epic Ligi'nde oynayan bir insan benden daha iyi oynadığına eminim. Çok fazla Wild Rift oynadım. Çok fazla Wild Rift'e fokuslandım. Şimdi ben bu kanalı benden Mobile Legends funny videoları bekleyenler için açtım.
Biri geldi teleport.
Çok fazla Mobile Legends takipçisi var, kitlesi var bende biliyorsunuz, yıllardan kalma.
Silahını alamadım. Silahını alamadım.
Ve hani şöyle sürekli mesajlar geliyordu. Abi senin gibi fanny oynayabilen yok hala. İşte özlettin kral, işte hala oynar mısın? Bu demek değil ki ben Mobile Legends'a tamamıyla sıfırdan hani fokus olarak başlayacağım demek değil.
Gelin kanka. Kör ettim gir.
Sponsorun hesabında oynuyorum. Video çekip çıkacağım. Video çekmek haricinde oynamayacağım. Fokusum kesinlikle Wild Rift olacak. Wild Rift fokuslu şekilde oynayacağım. Sadece hani bir tane daha kanal açayım. Yan tarafta bir kitle oluşsun diyerekten Mobile Legends funny videoları atacağım.
Haydi be 26 elime değdirdi ya kapat herif.
Fanny olur, Ling olur, Lancelot olur. Biliyorsunuz Ling'im de sağlamdır. Hatırlayanlar <laughs> kendini belli etti şimdi. <clears throat> Videonun başında bir like, bir yorum atarsanız arkadaşlar sevinirim.
Göstermesem de.
Bir de bu kanala abone değilseniz Mobile Legends severler bu kanala abone olabilirler. Çok kötü oynuyorum. Çok fazla halat failleyebilirim.
Oha nereden öldüm?
Eskisi bu ne oğlum?
Oha ne oluyor oğlum?
Bunun canı ne bu? 4000 can diyor. Bu ne? Ne olmuş oğlum, bu güçlenmiş mi?
Ben görmedim bunu nereden vurduğunu.
3 yetenek var. <clears throat> Wild Rift'e kıyasla oldukça <clears throat> kolay bir oyun, öksürük tuttu ya. Wild Rift'e kıyasla arkadaşlar Mobile Legends çok basit. Mobile Legends'ı güzel oynamak istiyorsanız 2 ay Wild Rift oynayın.
Ben Kiju'yu tam kafayı vurdum zıpladı ve baktım sekti amına koyayım ya.
Wild Rift'in mekaniğine alışınca Mobile Legends size çocuk oyunu gibi gelecektir.
Vurmadım kafayı.
Bana öyle geliyor şu an. Daha güzel oynayabilirsiniz Mobile Legends'ı.
Oğlum daha vermedim silahını.
Çünkü oyunlarda zorluk farkı var. MOBA hani oyunların iki oyunun da genetiği mobil MOBA olduğu için Wild Rift oynamak sizi MOBA bilginizi ve yeteneğinizi geliştirir diye düşünüyorum.
Ulti bassam beni takip edebiliyor mu? Dur dur.
Bayağı orman kestik. Şöyle bir mid'e uğrayalım. Gerçekten çok kötü oynuyorum bu arada.
Sislerle düştüm kanka Kiju'yu.
Hani rotasyon, meta nedir bilmiyorum. Yeni şampiyonlar çıkmış.
Sisler, topu var ama.
Onların da yeteneğini bilmiyorum. Bu hesabın ligi yanlışım yoksa efsane 4 olması lazım.
Bak buradan komple side alabiliyorum.
Sponsorun hesabı, biliyorsunuz zaten sponsoru olduğumu. Eskiden de bu hesaptan bir sürü video çekiyordum diye hatırlıyorum. Yanlışım yoktur umarım. Wild Rift'ten sıkılırsak bir ihtimal belki Tryhard Mobile Legends oynayabiliriz. Ama şimdilik düşünmüyorum.
Güzel, double aldık. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Hani elim ısınık değil. İtemlerin neler verdiğini bile unuttum. Hangi itemin neye yaradığını, hangi itemin ne buff verdiğini falan hepsini unuttum.
Ya bir siktir git be.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. O yüzden kötü oynarsam kusura bakmayın dediğim gibi.
Orospu çocuğunun pustuğu yere bak ya.
Tekrardan bunu çok söyleyeceğim çünkü büyük ihtimal yorumlara abi öyle mi oynanır böyle mi oynanır diyeceksiniz ya da bu build'im yanlış olabilir.
Oğlum bu çocuk bokunu çıkarttı amına koyayım ya.
6 ay sonra oyuna dediğim gibi ilk defa giriyorum ve gerçekten hangi item metadır, hangisi değildir hiçbir fikrim yok. Tekrardan kusura bakmayın. Bu çok darlıyor. Güzel. Onu ben alamazdım zaten. Gord'da kalması gayet güzel oldu.
Son 2 saniye kala vuracaksın.
Orman ekipmanlarıyla koridordan elde ettiğin kazanç maçın ilk 5 dakikasına kadar daha az. Ha, tamam. Orman dön diyor oyun bana. Diyor ki kardeşim git orman dön. Bu ormancı temini mi alıyorduk?
Ey ananı
Aga oyunda o kadar fazla yıllarım geçti ki. Arkadaşlar yaklaşık 3,5-4 yılım. Oynarken duygulanmamak elde değil. Yıllarımı verdim. Lise zamanında başlamıştım. Yanlış hatırlamıyorsam lise 2 zamanında başladım.
Oğlum harbi aldığımız oyun adamlara bir bok gibi açıldı amına koyayım ya.
Bu oyuna ilk başladığımda lise 1 miydim 2 miydim neydim? Üniversiteye geçene kadar oynadım. Videolar çektim. Türkiye'yi temsil ettim sıralamalarda. Gece gündüz dünya sıralaması kastım.
Bu çocuğu kimse vuramıyor.
Dünya birincisi ekiplerde ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ekiplerde oynadım.
Ben ulti basarım kanka içeriye girerse.
Dünya dokuzuncusu oldum. Türkiye birincisi oldum. Zamanı geldi. Yani bu oyundaki hatıralarım <clears throat> benim tükenmez. Güzel, 4-0 olduk. Tanımayanlar için de yaklaşık Fanny ile de totalde arkadaşlar 15.000 değildir de hani 15.000 yoktur da bir 13.000 14.000 Fanny maçım vardır.
Sage burada, Sage burada.
Bunu size kesinlikle söyleyebilirim. Şu item can çalma mı veriyordu ya? Kanosamış balta, evet, beceri, evet, can çalma veriyor. Türkiye turnuvalarıdır bilmem nedir. Oyunda gerçekten çok fazla anım var. Hani benim belki de beni tanımanızın sebebiydi Mobile Legends. Sıralamalarına girmem, oynamam, etmem. Zamanı geldi. Anlaşamadığımız yerler oldu. Birçoğunuz benden nefret ettiniz egoistlikten dolayı. Ya da bir ara bot bug'u muhabbeti vardı.
Nereden gireceğiz?
Bir 200 maç, 250 maç kazanma oranımız yüksek olduğu halde yanlış şeyler yapmıştık. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Nasıl ölmedi o? Oyun raport hocam.
Niye ölmedi lan o? Bir canı kaldı, onu kesseydim kaçacaktım da o ölmeyince bir Q'mu atayım dedim, enerjiyi bitirdim.
Helal.
My bad, mavim de gitti.
AWP'si var burada.
Sorry hocam. Pardon. <clears throat> Bu arada eski Mobile Legends videolarım da kaliteli değildi. Şu an mikrofon var. Oyun sesini kayıt alabiliyorum falan. Mikrofon kaliteli. Umarım daha güzel videolar gelir.
Kanka geliyor.
Mobile Legends'a dönmeyi düşünüyor muyum diye soracak olacaksanız. Şu anlık öyle bir planım yok. Tüm hedeflerimi Wild Rift üzerine kurdum. Ya ben gelecek vadeden işlere girmek istediğim için şu anlık tüm hedefim Wild Rift. İleride değişir mi bilmiyorum. Zamanında Mobile Legends'tan çok nefret ettiğim için bir tık ön yargılıyım hala.
Uzun olabilir o zaman.
Onun dışında yoruldum konuşurken. Mobile Legends takipçilerini özlemişim. Bayağı konuşacak şey var da hepsini bu videoya saklamayalım. Bir sonraki videolarda da konuşuruz. Biraz da oyunu öğrenmem lazım. Rotasyon nedir, ne değildir. Bu 3-2-1 ne lan? Mavim çıktı. Eskiden şöyle söyleyeceğim.
Ata gel. Pembe gel.
Eskiden bayağı bir egoistim ve egoist olmayı seviyordum.
Odun at birini kanka.
Yani oyunda başarılı olmanın bir de yaşın, şu an 20 yaşındayım.
Nereye atayım ata şeyleri çitleri?
7 Mayıs'ta 20 yaşıma gireceğim. Dur şurada bir fight var.
Birini oraya, diğerini de
7 Mayıs'ta 20 yaşıma gireceğim. Oyun oynadığımda 15, 16, 17 yaşlarındaydım.
Evren boş kanka.
Henüz küçüktüm. Küçüklüğün vermiş olduğu egoyla birçok insanın kendimden nefret etmesini sağladığımı ben de biliyorum. Şu an öyle miyimdir değil miyimdir bilmiyorum. Ama ben eskisi gibi hırslı da değilim. Oyunu oynayıp çıkmayı düşünüyorum. Olur da Mobile Legends'a geri dönersem ki bu planlarımın arasında şu anlık yok. Eskisi gibi böyle fokuslanıp millete sataşacağımı da açıkçası düşünmüyorum.
Ama bilerek attım, ses yoktu ya. Hani patladı. Ses yoktu.
Bu hareketlerin yapılmaması gerekiyormuş derken bir an korktum öleceğim diye, bir saniye. Bu oyunda yürürken item alabiliyoruz değil mi? Evet. Wild Rift'te yürürken item alamıyoruz. O Selena'yı kesebilir miyim?
Yerimiz belli hep ya.
Güzel. Ligimiz efsane arkadaşlar.
Biri teleport attı galiba.
Zor bir lig değil.
Arkadan geldi.
Ortalama bir Fanny oyuncusu bu ligde yargı dağıtabilir. Yani benim yaptığım hareketlerde bir ekstralık ya da profesyonellik yok ki. Aylardır oyun oynamıyorum. Eğer siz de Fanny oyuncusuysanız, birkaç taktik öğrenmek istiyorsanız ki bunu benden şu anda öğrenemezsiniz. Her Fanny oyuncusunun bu ligde güzel oynayabileceğini düşünüyorum. Yani üf abi nasıl Fanny oynuyorsun demeyin. Kötü oynuyorum şu an.
Eski Scely'den eser kalmadı maalesef. Yaşlandık. Emekli olduk.
Oğlum arkadan biri gelecek diye baktım sürekli ya.
Ah, çarpsaydın aslında durur. Oraya bir şey denemek istiyorum. Ölmeyeyim. Bırak beni hoşt. Helal lan. Tanklamış oldum evet. Çaktırmayın. Çok kötü oynadık ama tanklamış. <laughs> Tankladım. Mantık tanklamaktı zaten. <laughs> Rezil olmayalım. Kötü girdik orada. Ama takım güzel topladı. Sıkıntı yok. Kaplumbağa alalım. Kaplumbağa ne özellik veriyordu hatırlamıyorum. XP ve Gold mu veriyordu acaba? Ya da kalkan mı veriyordu?
Ya harbi boş boş hava yapıyorlar sana zaten siktirsin yani.
Mobile Legends Wild Rift'teki ejder gibi değil. Wild Rift'te ejderler ekstra yetenek güç falan veriyor. Bunu son vuruş atmam. Ha, kalkan verdi. Ney bu? 5 saniye için hasar almazsak. Tamam evet, 5 saniye için hasar almazsak bize kalkan sağlıyormuş.
Koyuyor A'ya.
Burada birisi vardı, gördüm. Oo, öldüm.
Helal sana.
Aa, oradan o standdan kaçsam hepsini keserdim duvar dibi var ya. Selena çok güzel yakaladı havada. Selena yakalamasaydı triple'ımız vardı be.
Lamba da var burada.
Kötü oldu bu. Neyse.
Lambaya gireyim.
My bad hocam, pardon. Bu arada bu kanal arkadaşlar her gün saat 11.00'da Mobile Legends videoları gelecek düzenli olarak. Wild Rift videoları da her gün 11.00'da gelecek. Mobile Legends hakkında konuşacağım ve söyleyebileceğim inanın çok şey var. Hepsini zaten söylesem en az bir 10 saat muhabbet etmiş oluruz. O yüzden her videoyu sohbet muhabbet eşliğinde çekmiş gibi olacak. Yani konsept o yönde gider.
Oğlum buradan döner bu maç ya.
Profesyonel oyunculuk Mobile Legends için zaten yok bende şu an. Düşünmüyorum da dediğim gibi. Sohbet muhabbet eşliğinde bir yayıncı, yok yayıncı değil, bir YouTuber gibi, hani böyle profesyonel olmayan, kendi haline takılan bir insancık gibi videoları çekmeyi düşünüyorum.
Abi anasını sikeyim. İkisi de kör var ya, vuramadım hiçbirini ya.
İtem alalım. Tank alalım. Karşıda çok fazla stun var gibi.
Reyna uzundaydı.
Selena Yuzong muydu o hero'nun ismi? Hero'ların adını hatırlamıyorum çok fazla bir şekilde. Mavim de olmadığı için fazla agresif yapmak istemiyorum. Şu vuran Hanabi'ydi. Tek atamadım. Tamam, öldü. Asist almamızda hiçbir sakınca yok. Adam öldüğü sürece.
Uzuna gitti kanka.
Kill bende kalmış, takımda kalmış. Pek önemi yok.
Görür görür.
Tarete vur solda.
Nata vur şunu sustur. Nata mıydı? Nata'ydı değil mi? Natali galiba. Bu atlarsa beni tekler.
Kanka ben var ya ikisi de kördü vuramadım birini bile ya.
Hazır mavi çıkacakken ölmeyelim.
Uzundan pikledim, ikisi de kördü, vuramadım hiçbirini. Reyna kördü, 30 mermi şarjörde vuramadım ya.
Doğru item alıyoruz değil mi? Tank alıyoruz, tamam. Nata taşıyor ya. 9-0 Nata.
Ata gel, adamlar yine oradan basar da yemezler ki o saatte.
3 halat falan özlemişiz ya. Elimiz alışınca 4-5 halata geçeriz diye düşünüyorum. Bana salonu kanka, adamsın. Helal lan, gelişme var. Buff falan salıyorlar. Benim zamanımda salmazlardı. Güzel. Bir tık çömezlik yaptık orada. FF verdiler. İyi ya, ilk videomuz şöyle halat atalım. İlk videomuz böyle olsun. Fazla elim alışkın değil oyuna. Video çektikçe alışırız. Farklı hero'lar gelir mi diye soracaksınız. İstenirse gelir. Link gelir. Link deyince <laughs> hatırladınız. Lancelot gelir. Yine benim oynadığım türden hero'lar gelir. MVP olmuşuz. Gayet güzel. Ligimiz efsane. Yüksek bir lig değil. Düşük bir lig aslında. Yani ortalama 400-500 fanny maç olan herkes bu şekilde oynayabilir diye düşünüp videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz yeni kanal olduğu için abone olmayı unutmayın.
Lan orospu çocuğu ananı sikeyim öl.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.